Pars bacağımı bırak. Rahat vermiyor. Dur oğlum. Hayır, ben senin annenim, yapma bir tane. Köpeği böyle bu durumda olan varsa bu durumdan nasıl vazgeçirdiler arkadaşlar? Durur musun oğlum? Direkt veterinere götürüp kısırlaştırmak istemiyorum. Pars'ın yavrularını da görmek istiyorum ama Pars'a uygun bir dişi bulamadık şimdiye kadar. Yaptığın ayıp, bırak. Ben senin annenim. Bırak, bırak. Bacağımı ısırıyor, bırak. Git oğlum, git. Yanlış duygulara kapıldı arkadaşlar. Bırak bacağımı Pars. Pars bırakır mısın? Ergenliğe giren azgın köpekte nasıl baş edilir Pars? Direkt veterinere götürmeye gönlüm el vermiyor ama bu şartlar altında da bacağımızı kurtaramıyoruz. Ayıp ediyorsun Pars. Bu durumdan nasıl kurtulabiliriz? Dur Pars.